Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tigaruz. Bugün sizlerle Ark'ın beşinci bölümündeyiz. Evimize bir bakalım neler yapmışız bu zamana kadar. İlk bölümde bu viverni yakaladık. Zar zor da olsa. Vura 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 yakaladık. Şimdi ondan sonra kimleri yakalamışız? Ee, Fat Ogre, Alpha Baronix bir önceki bölüm. Bayağı yakaladık ya. Güzel güzel dolduruyoruz hayvanat bahçemizi. Daha da büyüteceğim buraları. Ben bir önceki bölüm şeye bakacağım demiştim. Fazla torpor koymaya bakacağım demiştim ama şu anda yok, bulamadım. Fazla torporu yorumlara yazın. Benim vurduğum bir K torpor veriyor. Adamın altmış K torporu var. Neyse. Şimdi biraz açılalım, ilerleyelim. Şu atlardan temin edeceğim demiştim bir önceki bölüm ama benim vivernim şey değilmiş, agresif değilmiş. Atı şu içeride öldürdü. Bakın. Yanlışlıkla öldürdük. Bak burada. Bir de bir şey demek istiyorum. Şöyle havadayken indiğim zaman durabiliyor muyum? Evet, duruyorum. Hadi bakalım. Yola çıkıyorum. Şurada bir şey gördüm. Ha, bu at bak. Ya bahsettiğim olay bu. Feathered Unicorn istiyorum aslında. Uçmak istiyorum ama kırk dokuz K torporu var. Ona böyle iki koymam lazım, anladın mı? İki tane vuruşta torporunu bayağı indirmem lazım. Böyle biraz level kasalım. iki K oldu damage'im. Bu neymiş? Sen kimsin? Neler yapıyorsun? beş level. beş level'san kusura bakma. Wyvern'i çok seviyorum ama Poison'u geçen bölüm Poison'ı almaya çalışmıştım. Onu deneyeceğim yine. Poison demişim ya. Phoenix, Phoenix var ya. Torporu düşük olan Phoenix'i deneyeceğim. Ama Giga'nın yanında ölmüş müdür? Bulabilir miyiz? Bir bakmak lazım ya. Bakalım. Bir tane Phoenix bulursak güzel olacak. Bulamazsak yapacak bir şey yok. Bu neymiş? Ha, arıların şeyleri. Yapamadık. Ejderhamız çok güzel ya. Ejderhamız bizim her şeyimiz.
Saydek vardı aşağıda. Uuu. Uuu. Ama niye bu kadar dolu ya? Aha, Alpha Morelius. Burada ne işin var lan? Seni teyimlemeyeceğim. Scorched oynuyordum bir ara. Hayır. Wow, badass. Kaç level lan? iki yüz yirmi bir level bu? Bir saniye, kafanı çeker misin? Biraz denize girelim mi? Ne diyorsunuz? Çok da kıyıda ha. Tatlı bir şey. Neyse bunlar kalsın. Burada durmuşlar zaten. Ananı satayım. Toksik. Şuna bir level atlattırayım da. Sakin sakin. Şurada bir şey gördüm. Neymiş o? Toksik Sabertooth. Bir Sabertooth'umuz var mı ya? Torporu dört nokta altı K. Bir saniye. Ben bu Toksik Sabertooth'u tame'lerim. Neden tame'lerim? Çünkü Sabertooth'u severim. Buraya çıkamazsın ki. Bir de çıkıyormuş var ya. Pardon. Aa, aa, aa. Toksik Sabertooth'sun oğlum sen. Sen modla seni buraya kadar getirmişler mi? Hı? Sen şimdi altıma girdin. Bana tek mi atarsın ki? Ops. Torporu çok değişik bir durum var torporunda. Çözemedim. Artmıyor da. Niye artmıyor? Çünkü toksik olduğu için. Ama ben... Ay oraya mı sıkıştın sen? <laughs> Adama sıkıştım muamelesi yapıp Pika hızlı vurmamız lazım. Aynen böyle. Yalnız ölmesin de. Az kaldı. Çok tatlı gözükmüyor mu ya? Az kaldı, az kaldı, az kaldı. Kaçma, kaçma. Sen takıldın oraya. Yeah, bayılttık. Toksik kibble lazım. Şu base'e gideceğiz, kibble alacağız. Toksik kibble. Arkadaşlar alıp geliyorum, ayılmadan bekleyin. Evet yaptım. Kibble'ları dört tane atıyorum. İnşallah evcilleşir. Taming effective. Toxic kibble istiyorsun. Ben ne attım sana? Toxic kibble attım işte.
Toksik dinoları teminlemek için. Level otuz beş ama ben arttırırım ya. Bayılmıyor en azından. Bu neymiş lan burada? Megalodon. Gel bakayım buraya. Bana mı kaldırdın? Bak. Uf, uf, uf. Hani gelseler var ya, Bedas Megalodon. Bedas. üç buçuk K torporu var. Müziği de garip ha. Acaba bu Bedaslar pişmiş çiğ et üstün mama. Vuramadım, çaktırmayın. Sen ne durumdasın? Evcilleşiyorsun değil mi? Gel bakalım Bedas Megalodon neymiş? Sen Megalodonsan. Ya bu kaçar ya. Bunu yakalayamayız. Bir özelliği var mı acaba? Bence yoktur ya. Hmm, gaza geldim şu anda. Torporu bayağı koydum. Gel bana vur gel. Köyün içine girdi, değişik bir Jaws müziği geliyor. Artık bayıldın. Diyetimiz vardı ya. Diyet. Pardon, bir şeye bastım ama. Diyet verir misin kanka? Sende çok vardır. Çiğ et seversen de lezzetli de atalım ya şunu. Lezzetli. Daha güzel. Daha tatlı büyüsün. Geldim Megalodon'cum. Hiçbir yere kıpıldama. Bir taşta iki kuş vuralım. Evet. Torporu bayağı azalıyor şu anda. Envantere. Evet. Hadi bakalım, bekleyeceğiz. Bilinçsiz. Oğlum ne? Ben bilinci nereden aldım pardon? Bir dakika. Yanını çok götürmeyelim. Heh. Bilinçsizliği arttı. Yanı da azaldı. Niye bunun artıyor ya sürekli?
Buna başka bir şey mi koymak lazım? Megalodon yalan oldu beyler. <laughs> Hadi hayırlısı. Megalodon bir dahaki el inşallah. Bir be ne kaç saate bilin şey yapıyorsun. Evet, birkaç saat bunları beklemeyelim. Ben de buraya sıkıştım zaten. Yayınlansın, geliyorum. Evet dostlar, bu da geri zekalı <laughs> diyeceğim de demiyorum. Saber normal Sabertooth değeri olmuyor. Toksik olması lazım illaki. Sabertooth bu şekilde. Ağzından toksik akıyor. Sağ tıkla sol tıkla ısırıyor. Bu arada ben Sabertooth'ta gaza gelip şuraya gireceğim. Megalodon'a bakacağım. Megalodon uçmuş. Megalodon'u teyimleyemedik. Megalodon kaçmış. Şimdi Sabertooth'umuzun özelliklerine biraz bakalım. Şimdi vurduğu zaman toksikliyorsa güzel. Mesela bunun level'ını kastırıp e, toksikletebiliriz. Sağlık. Ah, hareket hızı. Güzel, şu an yeterli benim için. Abi çok tatlı değil mi ya? Bir tane böyle köpeğin olacak var ya. Saldır dur. X'le bir şey yapıyor mu? V ile yapıyor mu? V ile yapmıyor. Evet. Şöyle bir Sabertooth'umuza bakalım. İyi ya kullanımı. Toksik, anladın mı? Oha. <laughs> Kıyamam. Bak yürüyüş. Oo, odun falan da toplayabiliyorsun ha. Şu asalete bak yürüyüşteki. Sabertooth'ta var ya, o gideceksin orada. Bunu kasacaksın böyle. Narko meyvesi falan her şeyi toplayabiliyorum bu arada. Oo, Sayde'ye bak. Güçlü çıktı. Sayde hırslı çıktı. Hmm. Direkt toksikliyor mu? Ben ona bakacaktım. Bakamadım. Böyle sağlam bir şey bulursam. Oha, bizi şeyledi. Dojladı. Bunu havada alırım yalnız. Alamadım. Gel hadi gel. Abi Sabertooth çok tatlı ya. Toksikliği yok. Bunda şöyle bir şey olması lazım. Lan abi surata bak.
Wow wow wow. Şimdi şurada sağlam bir şey bulabilir miyiz? Ya ben torporuna bakacağım. Toksik diyor ya. Acaba torporunu indiriyor mu? Tek bir vuruşta. Tek yer herhalde ya. Torporu. Ha, iki yüz elli health'i var ya. Tek yemezse de torporuna bakalım ya. Yok, torporu arttırmıyor abi. Tek yemedi. O zaman niye bu toksik? Ne özelliği var? Bana bunu bir açıklasın arkadaşlar. Bu dağların kralı ya. Baksana önüne gelen her şeyi yıkıyor. Buna bir de hız vereceğim bak şimdi. Biraz hız vereyim. Bayağı verdim bak şimdi. Bak şimdi çocuk adam. Bir saniye. Bak bak. Utanması ah, havada kapacak ya. Şey gibi kediler var ya böyle. Sinsice bekler. Abi ben bunları en sonunda hepsini kasacağım. Bosslar moslar var haritada, onları keseceğim. Evet. Takibi bırak. Şimdi şunu base'e götürelim. Başarabilir miyim sizce? Başardım. Şunu base'e götürelim. Ee, yine bu taraftan gideriz. Phoenix yakalama arzumuz var. Şu milyonluk gigantiyi yakalama arzumuz var ama maalesef şu an hiçbirini yakalayamıyoruz. Çaktırmayın. Bir dakika ya, biz bu kadar geldik mi base? Gelmişiz herhalde. Bu tarafta bir yerde base'imiz. Hala base harita yerini bulamadım ya. Ama ben arka geldim ya. Yani kötü bir yaratık yoksa burada zaten buralardadır base. Bu arada ben yanlış yere gelmiş olabilirim. Olmayabilirim. Evet, yanlış yere gelmişim ben. Burada bir yerde olması lazım bizim yerin. Şurada bir yerde.
Ben Sabertooth sevdim. Sabertooth seviyorsanız yorumlara yazın. Sevenler, farklı Sabertooth'lar varsa da onları da avlarız. Evet, base'e atlamışım ya. Wyvern'le gidince. Evet, hoş geldin evine tatlım. Biraz daha bakayım ya. Lan hepsini sıraya koyacağım zaten. Hoş geldin. Lan parçası. Sana güveniyorum. Evet, basıp gidiyoruz. Ya biz bu tarafa gittiydik. Bu tarafta çok fazla yaratık vardı. Biraz da bu tarafa gidelim bakalım neler var neler yok görelim. Ortada boss vardı. Boss'a gitmemiz için bunları bayağı güçlendirmemiz lazım. En son buradaydık. Şerefsizliğini alıyorum ha. Yapacağımdan değil yani. Şu Phoenix'i bulacağım ya. O Phoenix'e kafayı koydu. Burada bir şeyler uçuyor lan. Yo. Tribe girdim. Boss mos bir şeyler varsa. Biraz hareket hızı versem mi ya? Biraz level atlatayım da. Biraz daha hızlı olabilir bence. Evet. Şimdi geldik Giga'nın oraya. Giga buradaydı değil mi? Şuralara bakalım, bir şeyler var mıdır? Bu ne lan? Oo, Tapacere'ye bak. Tapacere üç level. Burası çok sakin gibi gözüküyor. Ya şşş. dokuz Rex geç. Oo, bu neymiş la böyle? Poison Centaurus. Wow. Gel bakayım böyle. Poison Centaurus alır mıyız, almaz mıyız? Bilemedim ya. Şimdi şuraya atalım bakalım. Belki alırız. Hoşuma gitti.
Buralar sakin gibi ya. Sakin gibi. Ama her an her şey olabilir. Ananı satayım. O nedir? Ice Archipectus. Ha. Bir değil değil mi bu? on bir K canı var. yirmi beş torpor. Evet evet, bunu alabiliriz. Phoenix'e gitmek için Ice iyi gider bize. yirmi beş K torporu var ama ya. Elemental bir şeye benziyor bu. Bir dakika. Neredesin? Ice Ice Baby. Bir anda gözümden nasıl kaçtım be? Aha burada. Sen boğa gelmeden. İnanmıyorum. Bu da ne böyle? <laughs> Dondurdu beni. Ben geliyorum arkadaşlar. Öldüğüm yere gideyim de bir saat sonra falan. Abi adam dondurdu bizi. Ben bunu nasıl temizleyeceğim? Dostlar itemleri alabildik. Ah, ne olacak halimiz bilmiyorum ki. Evsiz başsız kaldık. O zaman ben buna şöyle bir şey yapsam. Bu arada Wyvern'e de iki K falan vuruyor. iki K ne demek ya? Elemental. Elemental şerefsiz. Nerede o? Ha, orada. Bak yine dondurursa beni söverim. Torpor bak yüz altmış iki. Aslında torporunu indirebilirim ya. Ben bunu temizleyeceğim bir şekilde. Allah'tan bu sefer kurtuldum. Torporu arttı, gördünüz mü? Seni bayıltacağım. Seni bayıltacağım. Oha torporuna bak, düştü. Yok ya bu çok zor ya. Tam bayıltmıştım biliyor musun? Tam bayıltmıştım. Tam bayıltmıştım. Tam bayıltmıştım. Bunu ıı, Wyvern'in donmasını nasıl engelleyebilirim ki?
Seni başaracağım. Mal edeceğim seni. Torporu bir anda bayağı bir artmıştı ama. Herhalde o benim torporumdu gördüm ya. yirmi beş K torporu var. Yok, torpor veremedik yine. O zaman şöyle mi yapsak? Bu neymiş lan? Lan benim peşimi bırakır mısın? Öleceksin mi? Acaba şimdi nasıl yapsam ya? Mesela şu... Vurup kaçacağım o zaman. Vuracağım, kaçacağım, tekrar geleceğim. Apex Potion. Vuracağım, kaçacağım, tekrar geleceğim. Bu direkt iniyor aşağıya. Ben bunu bugün temleyeceğim. Bugün olmasa da yarın temleyeceğim. O yemeği. Bir tane vurup kaçacağım. O buzuna denk gelmemek lazım. Bak vurduğum anda kaçacağım. Ama niye vuramıyorum ya? Kendi viverimin.
Yok ya, bu bölüm bunu değil, buna bir şey bulmamız lazım. Bu bizi tırt eder. Neyse kalsın bakalım şurada. Bu bölüm Sabertooth'la idare edelim. Sabertooth'la idare edelim. Ne yapacağım bilemiyorum. Bakalım. Biraz gezelim bu bölüm ya. Ne diyorsunuz? Beğenmedik yani. Ananı satayım, o ne? Sen nesin? Celestial Argentavis. Bak bu Celestial'lardan korkuyorum ben. üç yüz on iki K üç yüz on iki. Hayatta yaklaşmam. Hayatta yaklaşmam. Hayatta yaklaşmam. Tek atar bana. Böyle göstereyim. Hayatta yaklaşmam. Hadi iyi geceler sana. Abi bizim Wyvern dandik kaldı onların yanında. Düşün yani. Bak Wyvern'in canına bakalım. Ice Featherling. otuz dört yetmiş üç K torpor. Ben nasıl vurayım ya? Ben nasıl? Oğlum burada çok iyi kuşlar var da. Bir tane vuracağım şimdi beni ice yapacak. Oğlum bu ne bağırdı bu kadar ya? Kanka saldıracağım. Ve bir tane vurayım torpor yetmiş beş K ya. İstemiyor mu acaba? yüzde yüz eminim vurduğuma ya. Evet bakıyoruz torporu iki yüz on dokuz. Yok abi, imkansızdan daha öte. Bugün keşif günümüz. Bu neymiş? Elektrik Featherlight. Elektrik Featherlight yetmiş beş K torpor ben nasıl bulacağım ya? Burada tam benlik şeyler var da.
Evet, ben şu torpor olayını araştırayım bu bölüm beyler. Bu bölüm söz. Bu torporu fazla vurma olayını araştırayım da şunları artık indirelim ya. Burada bak fetırlar metırlar var. Torpor vurma olayını araştırıyorum. Evet beyler, bu videoyu da böyle bırakalım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Ee, saatlerce video çektiğimiz oluyor. Baştan çekiyoruz vesaire. Gerçekten uğraştırıyor. Tabi isterseniz yani zorlama yok bende. Kafanıza göre. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.